Uyursun uyanmaz mısın? Ah nicedir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Emir hacı göçeli hayli zamandır. Emir hacı göçeli hayli zamandır.
Şereflerine geldiğimiz zaman burada otelde kaldık.
Muhammed cümleye dindir, imandır. Allah Allah, Muhammed cümleye dindir, imandır. Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Allah Allah, gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Cennet-i Mala'nın yanından geçiyoruz.
Üç İhlas.
Başta Hatice annemizin ve buradaki bulunan bütün sahabenin ve ehli imanın ruhları için üç İhlas bir Fatiha-i Şerif okuyalım inşallah.